Merhabalar sevgili arkadaşlar. altıncı sınıf üslü sayı videomla devam ediyoruz. Şimdi buradan şöyle ayıracak olursak bir milyon sayısının üslü sayı olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi on üzeri bir olsaydı ondu değil mi? Üzeri bir olan her şey kendisine eşittir direkt. Yani bir tane sıfır olunca yukarıda bir yazıyormuş. Bak bu tekniği unutma. Bir tane sıfır varsa yukarıda bir yazıyor. on üzeri iki olsa yüz olacak değil mi? iki tane sıfır yazıyor. iki oldu. Ha, o zaman bana lazım olan kaç tane sıfır? altı tane sıfır. Demek ki cevap ne olacakmış? on üzeri altı olacakmış arkadaşım. Geldik diğer soruya. Aşağıdaki sayılardan hangisi diğerlerinden küçüktür? Aşağıdaki sayılardan hangisi diğerlerinden küçük? Bakalım üç üzeri dört dediğimiz sayı seksen bir. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir. dördün küpü altmış dört, dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. seksen üzeri bir direkt seksene eşit. on üzeri iki on çarpı ondan yüz yapmış olur. En küçüğünü istiyor benden. O zaman dört üzeri üç altmış dört olacak. Devam ediyoruz. seksen bir sayısı aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? Şimdi yaptık daha, bak üç üzeri dört diye burada gösterdik. seksen bir üç üzeri dörde eşittir. dokuz çarpı dokuz yani seksen bire eşit. seksen bir üzeri bir, üzeri bir olan hepsi kendisine eşitti. seksen bir. birin bütün kuvvetleri ise kendine eşittir. Yani bire eşittir. O zaman cevap bir olduğu için Denizli. Devam. iki üzeri dört sayısının değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Şimdi burada iki üzeri dört, iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı olmuş olacak. beş üzeri üç sayısı için aşağıda yapılan açıklamalardan hangisi yanlıştır? Şimdi beş çarpı beş çarpı beş diye yazılır. Üzerindeki sayı kadar tekrar edilir çünkü. Neyi tekrar edilir? Tabandaki sayı üstteki sayı kadar tekrar ediliyor. Peki bakalım. beşin üçüncü kuvvetidir. Evet. üç tane beşin toplamıdır. Hayda. beş, beş, beş. Toplasam on beş yapar. Ama ben beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beşin yüz yirmi beş olduğunu biliyorum. Hiç alakası yok. Yanlış. Evet. Üçüncü kuvveti biz küp olarak da gösteriyorduk. Doğru. üç tane beşin çarpımı. Evet. Doğru. Buradan da cevap Bursa olmuş oldu. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Çalışmaya devam. Takibe devam. Arkadaşlarınıza yaymayı, onlara da tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.